Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz kupa kasacağız ve mega kutu açacağız. Arkadaşlar ben ne yaptım? Gördüğünüz gibi şuradaki yıldız dükkandaki mega kutuyu açtım. Sonra 7 yazdı. Yıldız gücünü verdi Leon'un. Göstereyim. Leon'un şu yıldız gücünü verdi. Puslu hava. Sonra arkadaşlar Pam çıktı gördüğünüz gibi. Sabahtan beri kupa kasıyorum. 11.000 kupa olacağım. İnşallah 11.000 kupa olmamızın şerefine bize bir karakter daha verir. Şey de olur arkadaşlar. İnşallah destansı da olur ya. Benim için fark etmez. Benim için karakter karakterdir. Yani evet, biraz kasalım. Hakkı Emir, Crow'la mı girdin sen? Biz şimdi nane yedik. Hakkı Emir'in Crow yüksek. 18 rütbe ama bir şey olmaz. Burada Hasan Baba var. Hasan Baba. Pem'im ben. Pem pem. Pem'e kimse karşı gelemez. Ben bir efsanevi Pem'im. Şaka şaka destansı. Aa! Mal Hakkı işte. 18 tövbe. Ya Hakkı ya. Mal mısın nesin ya? Abi şuna gördünüz mü? Abi bir çık git. Arkadaşlar bak. Bu da benim hesabımdı. Ben buna çok önceden verdim bu hesabı. Abi hesap normalde benim. O hesap normalde benim. Ben verdim ona bile bile ağlamasın diye. Ağlıyordu Crow'la ben oynayamıyorum Crow'la. Hep abime çıkıyor böyle şeyler diye. Arkadaşlar ben öyle bir kupa kastım ki. Bir günde 500 mü 600 mü ne kupa kastım. Aynen öyle ölmüyor ya. Pembe fazla hasar veremiyor. Arkadaşlar sizce en iyi destansı hangisi? Bana onu bir söyleyin. Yani hangisini daha çok seviyorsunuz? Ya Edgar, bence Edgar o kadar güzel değil. Ben Edgar'ı o kadar çok sevmiyorum. Tabi Edgar aranızda çok seven vardır. Hiç sevmeyen de vardır. Bilmiyorsa da.
Frank seven vardır ama bence Frank. Destansılarda ben en iyi Frank seviyorum. Ne kadar kaldı? 68 olduk. Yani bir oyunda 9, birinci olursak 9 tane veriyor. O zaman kaç eder? 78 eder herhalde. 77 mi? İşte 78 mi? 79 mu? O zaman 78 ediyor herhalde. O zaman da 2 maç mı? 3 maç daha yapsak açılıyor herhalde. Öyle tahminen. Ha 3 4 4 maç. Hakkı maçları hızlıca bitirelim. Ölme oğlu ya, kaç. Ölme de yük verme şunlara. Aa, ben öleceğim. Ben Piper'a ölmem ya artık. Gidin lan. Botlar. İki tane kromatik gelmiş, bir tane destansı. <gasps> Saldırıyor. Edgar'a bak. Hakkı kaç sen abim. Sen kaç, hiç mevzulara girmeden kaç. Sen orada bekle beni bak. Biz burada pusalım. Pusma taktiği gerçekleştirmem. Ama sen bekle. Ben gidip saldıracağım, tamam mı? Tamam mı? Sen burada bekle. Çalanın arasında saklan. Sıkma öyle, yerini bilmesinler. Bak şuradaki Edgar öldürür beni. Sen belli etme yerini. Gördün mü bak nasıl böyle. Tamam şimdi çık, bir şey olmaz. İkinci olsak da olur. Edgar sıkıştırdı beni. Hakkı Emir sen bu el bayağı iyi oynadın. Aferin sana. Şimdi kaç olduk? 75. 8 daha 7 daha alırsak 82 oluyor. Ya 3 maç ya herhalde. 3 maç. 3 maç daha kazanalım bakalım. <laughs> Arkadaşlar <gasps> lan oyundan çıktım. Arkadaşlar. Girdim girdim girdim. Hakkı Emir topla. <laughs> Ne gülüyorsun Hakkı? Aa, ben şu an Surge'le mücadele ediyorum. Öldün mü? Öldün mü?
Hı hı.
<laughs> Öldüğünü görüyorum zaten. Bile bile konuş diye dedim.
O canı 39'da kaldı. Kendini de iyileştir. Yani ne oldu? Senin takım arkadaşını ben kestim. Ne yapacaksın yani? Ne yapabilirsin? Allah kaç Hakkı kaç. Kaç lan, yük toplatma onlara, kaç. O şimdi zıplar search sala. Allah öleceğim ben. Kaç sen kaç. Ben öleceğim, sen kaç. Ay dokunmayın, çok fenayım. Puf. Pilav yedim, ekmek arama sıktım. Ben iyice saçmaladım. Öldürdün, aferin. Aferin. Bak şurada şurada şurada. Şila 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 bam bam boy. Lo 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 lo. Hakkı sık. Salak mısın? Birinci olduk, 9 tane verdi değil mi? Hadi tekrar. Dile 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 dile. Bye bye bye. <laughs> Allah'ım karakter verir ya Rabbim. Yani ben bir tane saçma taktik denedim arkadaşlar. Bas basmış <laughs> çektim. İnşallah buradan da karakter çıkartırız. Akıllı duvarları Leon'un yıldız gücünü ben çok istiyordum. Karakter yerine istiyordum yani. Çok seviyordum. Yıldız gücünü power play açmayı çok istiyordum. Hayır. Hayır, ben ölmem. Ben ölmem. Benim adım Elif. Benim adım Elif. Kaçarım ben herkese. <laughs> Burada Bak burada o Shelly'nin takım arkadaşı o. Herhalde ona dalalım. Oynamana özürlü Hakkı Emir ya. Tam bir bot arkadaşlar. 12 kupa aldık, 87 oldu. Son iki maç. Son iki maç. Son iki maç. Son iki maç. Kazanır mıyız? Arkadaşlar hadi bakalım kazanalım. 8 dakika. Arkadaşlar ben normalde 80 kupada videoyu açacaktım yani. 980'de açacaktım. Ama bile bile video çok kısa olur diye şimdi açtım. Bu ne ya? O klon mu? Gerçek mi? Aha öleceğim. Hakkı ben ölüyorum, sen kaç. Hayır ya. Eksi yedik. Allah'ım ne olur yemem. 2 eksi yedim ben. Hakkı ben kendi başıma oynayacağım şimdilik. Ya hadi beraber oynayalım. Ama sen karakter değiştir.
Hadi Hakkı hızlı ol. İnşallah karakter. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Arkadaşlar bir 40 abone olamadık. Bir 40 abone olamadık. Niye olamıyoruz? Bir abone kaldı. Bir abone, bir bir. Bir abonemi ver. Bir abonemi ver. Ne olur biriniz abone olun. Olun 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 olun. Hakkı yardım et Hakkı. Kara Hakkı. <laughs> Arkadaşlar bu el bizde olabilir. Güçsüz Jessie'ye dal Hakkı. Güçsüz Jessie'ye dal. Siz kimsiniz lan? Oğlum sen kimsin Jessie? Lan oğlum! Bana ikide bir şekil şukul yapıp duruyorsunuz var ya. Dıl Hakkı, dal Hakkı, dal Hakkı, dıl dedim ya. Alma o yükleri, bekle ben geleyim öyle. Tamam al al. Al al. Al hepsini al. Adam orada değil, adamı bul. Al, nereye gidiyorsun? Hakkım orta taraftarlar nerede olacak ya? Buna da oynamasını kim öğrettiyse. Bir de sen öğrettin diyor. Arkadaşlar son maç. Haydi Hakkı, haydi Hakkı, haydi. Haydi Hakkı, haydi Hakkı, haydi. Bir mega, bir mega daha. İnşallah karakter gelir. Vermez de. Hadi Hakkı, hadi Hakkı, haydi. Bir karakter daha ekliyorum. Yük topla Hakkı, yük topla. Adam gibi bir yük topla. Sağlı sollu bir yük topla. Hı. Teramı. Bir şey olmadı abi. Sen öldürürsün onu. Bana da Crow Amber bir takımda olmuş. Surge'e dalıyorlar. Bana da daldılar. Aa, ölüyorum. Kaç sen kaç. Saklan sen saklan. Git. Bak şuradaki çalda saklan. Bekle buradaki çalda. Sıkma sıkma. Sen hep orada bekle. Biz de aynı öyle kazanmıştık. Sen hep çıkma. Sıkma sıkma. Ben doğunca görecekler ama sen bekle. Geliyor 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 geliyor. Teralı geliyor, Teralı geliyor, Teralı. Saldır Teralı. Ölecek o zaten gidip. Gel şuna sık, gel şuna sık. Hepimiz oynayız. Gel gel buraya gel. Sık şu Surge'e gel. Kaçma. Crow Amber kaç. Onlar bizi yer abi. 11 yüklüler kaç.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Crow tepemize binecek. İnşallah ölmeyiz. Hayır hayır, sık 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 sık. Tamam boş ver. Üçüncü olduk. Kazanamadık ama olsun. Gene gelmedi. Hakkı bir maç daha tekrar ver. Arkadaşlar bu maç iyice uzadı. Kaç sanırım 17. Hadi bu maçı da kaldıralım. Hemen bir mega açalım. Karakter gelecek. Gelecek demeyeyim de gelir inşallah. Hakkı yük yük alma sen onu. Git başka yük topla. O kafam. Arkadaşlar koşun arkadaşlar koşun. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlara ID'nizi yazın. Arkadaşlar bu aralar az video atıyoruz. Hiç aksatmayacağım diyeyim. Günde bir video yani öyle filan gelecek de Hakkı Emre ne yaptın ya? Arkadaşlar aldığımız kupayı geri verdik bildiğimiz ya. Hakkı ben kendimi oynamayayım çünkü daha yeni yanımda arkadaşım vardı Mega'dan, o yüzden iyi yazdı herhalde. Bir de inşallah inşallah olur öyle. Allah'ım inşallah olur. Ne olur karakter Allah'ım, ne olur karakter Allah'ım, ne olur. Bak ben gizemli falan istemiyorum. Kromatik de istemiyorum. Ya verirsen ver de. Bak destansı istiyorum ya. Supercell ya. Ne olur bak. Ben bu megaları açacağım diye ne çekiyorum ya. Şuna bak. Bir günde 600 kupa kastım lan. Yıldız dükkanında büyük kutunun geleceğini, yani mega ve büyüğün geleceğinden haberim yoktu. Ben sabahtan beri kasıyorum. Yani dünden beri kasıyorum 600-700 kupa. Acı bana Supercell, acı bana sapır, acı bana sapır, acı bana sık hakkı sık, sık hakkı sık sık sık, ölürsün, öldürürsün sık. Sık sık sık, öldü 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 sık. Öldü sık. Karla git, karla git. Öldürürsün, onları da öldürürsün. Bekle ben geleyim, yükleri öyle al. Al. Al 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 al. Buradalar buradalar. Dal ona dal ona dal ona. O seni taretme öldürüyor. Gel abim sık. Sık abim, elinden geldiği kadar sık. Onlar bizde. Sık sen. O Dynamite'ı da alırsın sen. Bak ben sana bırakıyorum. Kutu geliyor. Kutu geliyor. Mega kutu geliyor. Geliyor geliyor. 11.000 kupa. Uy, 11.000 kupa oldu. Arkadaşlar şimdi yapıyorum taktiğimi. Geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu silip geri yazayım. Belki o zaman olabilir. İnşallah karakter Allah'ım, inşallah karakter Allah'ım, inşallah karakter gelir Allah'ım, inşallah karakter gelir. Ben de destekliyorsunuz. Ha, geliyorsunuz buraya. Rastgele.
Bir dakika, rastgele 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 sıkıyorsunuz, basıyorsunuz. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Açtım. 5 yazdı. Olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üzüldüm ya. Niye Supercell böyle yaptın da? Aman boş verin arkadaşlar. Oranlarımı göstereyim size. Çok kötü. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Bay bay.